Hoş geldiniz Ceylan Hanım. Buyurun.
Bu adamları nereden tanıyorum ben Ebru?
Ünal Bey'in mekanındalardı. Alpaslan yerleştirmişti.
Buraya geldi çocuklar. Alpaslan babanın burada olduğunu duyunca
Müsait mi kendisi?
size her zaman müsait diye düşünüyorum. Buyurun.
Ben buradayım Ceylan Hanım.
Kubilay, Ceylan Hanım Alpaslan babanın teyzesidir. Bil. Tedbire gerek yok.
Hoş geldiniz efendim. Baba, teyzeniz geldi.
Buyursun.
Merhaba Alpaslan.
Hoş geldin teyze. Buyur.
Ne ikram edelim efendim size?
Hiçbir şey yok.
Ebru Hanım, biliyorsun seni çok severiz. Ancak bir daha buraya böyle habersiz gelmen uygun olmaz.
Buraya tek gelmedim Tekin.
Ama davet de edilmedi. Dikkat edersen baba seni sabah arayıp teyzemi al buraya gel demedi.
Çabuk toparlamışsın.
İyiyim. Teşekkür ederim.
İyi olduğunu görüyorum zaten. Senin neyin böyle iyi ettiğini anlamaya çalışıyorum.
Bak, amcan hayatını korumak için bir tavır sergiledi. Haklısın. Alınmakta da kırılmakta da haklısın. Ama şu gördüğüm manzarada bence bütün haklılığını yitirmiş görünüyorsun.
Ben ne alınmış durumdayım ne de kırılmış durumdayım. Benim haklı bir davam var. Ben davamın peşindeyim.
Nedir haklı davan? Mafyacılık oynamak mı?
Ben bir oyun oynamıyorum.
Alpaslan bu ne hal? Sen bugünler için yetişmedin. Sen gördüğüm en akıllı adamsın. Ama bu yaptığın akıllı bir adamın yapacağı iş değil.
Teyze, bu işlerin içinden gelmeyen tanıdığın biri var mı bu hayatta?
Abim vardı. Davası vardı. Bir amacı vardı. İyiydi ya da kötüydü. Ünal bir davası vardı. Tamam. Şimdi sinirlisin, kızgınsın ama amcan her zaman bir davası vardı. Her zaman bir amacı vardı. Ama onlar bunu yapmaya mecburdu. Senin böyle bir mecburiyetin yok. Hayatı böyle yaşamaya bir mecburiyetin yok senin.
Hayat benim hayatım. Ve benim hayatıma kimsenin müdahale etme hakkı yok. Teyzem de olsan yok.
Az önce uçurumdan atlamana engel olma hakkım vardı ama.
Pişman mısın?
Uçurumdan atlamadığını sanmıştım. Seni kurtardığımı sanmıştım. Yanılmışım.